Aşağıdaki şekilde diyor embriyonik gelişim sürecinin zigottan blastula oluşumuna kadarki kısmı verilmiş diyor. Buna göre de zigottan blastula oluşumu sürecinde meydana gelen değişimlerle ilgili diyor. Grafiklerin hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada ne olmuş? Bakın zigot oluşmuş döllenmeyle. Zigot oluşmuş. Daha sonra zigot ne yapıyor arkadaşlar? Seri mitoz bölünmelere beraber bölünüyor. Mitoz, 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 mitoz. Mitoz arkadaşlar tabii çeşitlilik oluşmuyor değil mi? Kromozom sayısı değişmiyor. Mesela DNA arkadaşlar değişmiyor. Çeşitlilik gözükmüyor diyebiliriz. Peki ne oluyor? Bakın biz neredeyiz şu anda? Fallop tüpündeyiz değil mi? Yumurta kanalındayız. Bakın nereye kadar? Bakın şu blastula evresine kadar yaklaşık şuradaki yolculuk arkadaşlar fallop tüpünde gerçekleşiyor. Fallop tüpünde. Dolayısıyla arkadaşlar içindeki besini kullanıyor. İçindeki besini kullandığı için ne oluyor arkadaşlar? Kütlesi azalıyor. Ne zamana kadar? Rahim duvarına tutunana kadar. Yani blastula evresiyle beraber arkadaşlar rahim duvarına tutunuyor derken arkadaşlar ondan sonra buradan beslenmeye başlıyor. Derken arkadaşlar burada kütlesi artıyor. O zaman nasıl bir grafik olması lazım? Kütle grafiğinin blastulaya kadar arkadaşlar azalması lazım. Tamam mı? Blastuladan sonra artması lazım. Yani şöyle bir grafik olması lazım. O yüzden bu grafik arkadaşlar yanlış oldu. Hücre sayısı artıyor değil mi? Bakın önce 2, sonra 4, 8, 16, 32, 64 derken hücre sayısının artması gerekir. Bu da arkadaşlar ne oldu? Yanlış oldu. Her bir hücrenin kromozom sayısı değişmez arkadaşlar. Çünkü mitoz bölünmeler zaten var burada değil mi? O zaman ne oldu arkadaşlar? Doğru cevabımız Ceyhan oldu.